Bir çocukta neden ayda 2 kez, 3 kez antibiyotik kullanılması gerekebilir? Öncelikle böyle bir durum, eğer immün sistem bozukluğunuz yoksa böyle bir şey gerekmez. Muhtemelen tanılarınızdan eğer 3 kez kullandıysanız en az ikisi, eğer 2 kez kullandıysanız en az biri yanlış tanı. Yani antibiyotiği bu kadar sık kullanıyorsanız immün sistem bozukluğunuz varsa zaten çok net anlarsınız. Peki bir çocukta gerçekten ayda 2 kez 3 kez antibiyotik kullandıracak kadar kötü immün sistemi olan, bağışıklık sistemi düşük bir çocukta ne görürsünüz? Akciğer enfeksiyonu olur. Akciğerde her seferinde yoğun bakımlık olur. Makineye bağlanmak zorunda kalır. Ya da çocuk nezle olur. Her seferinde nezleyle beraber menenjite çevirir. Damardan ilaçlar verilmesi gerekir. Yoğun bakıma yatması gerekir. İmmün sistemi bozuktur. Nezle olduğu zaman direkt akciğerine iner ve akciğerinde su toplanır. Genellikle su toplanmasını dışarı almak için eğer çok fazla miktardaysa, solunum sıkıntısı da varsa oradan bir göğüs tüpü takılarak akciğerin etrafındaki sıvı dışarı alınmaya çalışılır. Vücudunun birçok yerinde yaralar vardır ve bu yaralar geçmeyen yaralardır. Çok yoğun bir şekilde antibiyotikler ve antibiyotikleri öyle ağızdan şuruplarla falan değil ya da iğnelerle, basit iğnemsilerle, antibiyotikimsilerle değil, damardan yatırılarak ikili, üçlü antibiyotik, için içerisine mantar enfeksiyonları dahil olacak şekilde geniş spektrumlu antibiyotikler kullanılması gerekir. Vücudunda çok ciddi bakteriler ürer ve bu bakteriler o çocuğun normal şekilde normal insan popülasyonunun içerisinde gezmesine izin vermeyecek kadar olur. Yani o çocukları siz kreşlerde görmezsiniz. O çocuklar yoğun bakımlardadır. O çocuklar sık sık akciğer enfeksiyonu nedeniyle, sıvı toplanması nedeniyle, menenjit nedeniyle, kemik enfeksiyonları, kas iskelet sistemi enfeksiyonları nedeniyle hastanelerde yatarlar. Öyle yok sokaklarda kendine göre geziyor, sık işte burnu akıyor, öksürüyor. Bu çocuk immün sistem bozukluğu olan çocuk değil arkadaşlar. Ha bir de şöyle elimizle immün sistem bozukluğu haline getirmiş çocuklarımız var. Onlarda da şöyle oluyor. Bir çocuk gidiyor, virüs enfeksiyonu geçirmiş, kreşten hastalık kapıyor. Zaten kaptığınız hastalığın %98'i 95'i virüs. Yani kreşte hastalık kapıyorsanız arkadaşlar virüs kapıyorsunuz. Bakteriyel enfeksiyon kapma ihtimaliniz tabii ki imkansız değil ama çok çok düşük. Kaptınız diyelim, doğru ya da yanlış fark etmez, oraya geçiyorum. Antibiyotik kullandınız. Antibiyotik kullanmayla beraber sizin vücudunuzdaki flora ortadan kalktı. Bu ortadan kalkmayla beraber de ikinci aşamada daha kolay enfeksiyon alabilir hale geldiniz. Yani floranın kalkmasıyla beraber sınır karakolunuz ortadan kalktı ve terörist saldırılar sınırlarda değil, direkt başkentinizde, şehirlerin içerisinde, sizin evinizin ortasında olmaya başladı. Aslında kendi yaptığınız şey sınır karakolunu yok etmek için oradaki yere bomba atmamış olmanız. Yani yapmanız gereken şuydu, aslında floranızı geliştirmeniz gerekirdi. Yapacak bir şey yok. Bazı durumlarda gerçekten bakteri enfeksiyonu oluyor. Ama ayda bir kez, iki kez, üç kez, yani her ay antibiyotik kullanmak, böyle bir ihtimal yok. İmmün sistem bozukluğu olsaydı zaten az önce dediğim şekilde çok ciddi enfeksiyonlarınız olurdu. Eğer siz onlardan biri değilseniz sizin muhtemelen enfeksiyonlarınız muhtemelen yanlış şekilde yorumlanıyor arkadaşlar. Başka bir arkadaşımıza genellikle görüşün istiyoruz bu durumda.